Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock oynuyoruz. Bir tane kardeşimiz yaptı. Abim lütfen oyna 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 dedi. Ben de oynadım. Yakın bir yere şöyle bir şey yapmış ama Allah aşkına arkadaşlar şu aşağıya bir bak. Bu ne ya? Aşağıda köy varmış. <laughs> Köyün de sahil tarafını bombalamış, bir şeyler yapmış. Neyse, ölmemeye çalışacağız arkadaşlar. O adam gibi adam kömürümüzü koymuş, etimizi koymuş, koymuş. Şu arkadaşlar, anam bir tane çıktı lan, onu da buraya koyduk. Adayı tabii ki gitmemiz gerekiyor. Arkadaşlar yatak da koymuş abi. Allah razı olsun. Şunları alacağım. Bir de fazlalıktan koymuş. Yani ben şunu bir yatayım ya. Ya da arkadaşlar ben sizle beraber yatayım. Size yatıyorum. Ondan sonra atıyorum. Atıyorum. Gördüğünüz gibi. Bitti. Şimdi ben biliyorum zaten. Yani koymana gerek yok ama olsun. Yine de önlemini alalım. Daha çok böyle Skyblock videoları istiyorsanız like atmayı. Çok gelmiş Skyblock videoları. Yapmayayım. Bu arada Nononay canlı yayında gelecek. Haberiniz olsun. Nononay değil bence. Nononay da olabilir ya. Bilmiyorum ki arkadaşlar. Nononay Ya da TV canlı yayınım var. Canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Saat büyük ihtimal saat 11'de falan gelir. Saate baktım. Bir dakika. Şunu kırarken şurayı fark ettim. Burada yükseklik kırmam var. Acaba buradan aşağı suyla inip ondan sonra şekil şukul olabilir mi bilmiyorum. Bu yani yukarıda olan bir şey. Aşağıda olan bir şey değil ki. Bu arada şurayı yaptıktan sonra bunun hani etrafı falan gelecek mi? Hiçbir bilgim yok ya. Taş kazma ya da demirle bir şeyler yapmamız lazım. Bunları burada canavarlar falan var. Yapmışız. Fatma Onur. Onur Kime kanalına o da güzel videolar çekiyor. Oo, deri zırh koymuş. Güzel. Şimdi biz bunlarla bir çubuğumuzu alalım. Taş kazma yapalım. Yetişebiliyor mu? Yetişemiyor. Gözüm arkada yollarda. Şimdi o hangi yollarda? Kürek yapmayı unuttuk. Biz bunların etrafında değil mi? Olacaktayız bu yollarda. Şimdi hangi yollarda? Gelecektayız bu yollarda. Bırakır bizi kollarda. Gözüm arkada yollarda. Batır bizi kollarda. Alacaklıyız bu yollarda. Sonra ya.
Bakacağım. Aa, gel yukarıdan zaten. Sana bir şey söyleyeyim mi? Niye şuraya koyuldu? Bu arada öbür bölüm yenisi. Oha. Aa. Dur dur dur. Kürekle kürekle. Bunlarla kardan adam yapabiliriz ama kabak yok. Keşke kabak koysaydım. Neyse, sıkıntı değil. Kürek. Aa, kovanın ne işe yaradığını. Bak şimdi bir sürü kova koymuştu ya hani. Bak. O kovaların ne işe yaradığını buldum herhalde, değil mi kardeşim? Sen beni izliyorsan bu arada beni izlemişsin yani. Aa, niye fırın koyduğunu da buldum şimdi. Ben de ama. Aha. Sandık var lan. Ne lan? Bir sürü suyumuz oldu. Sandığın içinde hiçbir şey yok. Lan oyunun yapımcısı. Sandığın içinde hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar. Herhalde oyunun yapımcısı bu videoyu izledikten sonra halleder olayı. Vallahi ben sana sesleniyorum kardeşim, lütfen düzelt bu olayı. Yani hiçbir şey yok lan içinde.
Ah, fırınımız doldu. Çok güzel. Fırın yapmaya gerek kalmadı. Ya fırını mırını koymuşsun da sandığın içine hiçbir şey koymamışsın. Onları akıl ettin de fırını nasıl akıl etmedin ya? Ay sandığı nasıl akıl etmedin ya? Bilerekten doldurmamıştır, bilmiyorum. Ama yani olay düzelt yani. Yani. Neyse, en azından sandığın orada olduğunu biliyoruz. Öbür bölüm artık bakarız ya da ben video dışı falan bakarım diyecektim de boşver ya. Sizle beraber bakarız. Aa. Ver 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 ver. Çabuk kömürü de ver, kömürü de ver. Acıkmışım ben. Yiyelim. Taşları da buraya koyalım. Canavar manavar çıkması hiç sıkıntı olmaz. Şu iki meşaleyi de şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Şu meşaleyi alalım. Ay bu düzeltebilir miyim? Bir dakika olsun bitirelim o zaman. 10 dakika, 17 dakika sonra bitirelim. Bayağı bir uzun olacak bu video. Yani girişi bayağı bir yaparım şimdi bunu. En az bir 60 dakika falan yaparım arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Bay bay.